Halil Recber Piyasadan herkese iyi pazarlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Tabii her zaman olduğu gibi yine sağlık sıhhat diyoruz. Piyasalarda yaz rehaveti devam ediyor. Ama tabii ki zaman zaman hani denizden esen bir deniz meltemi dedikleri bir rüzgar vardır ya, o da işin güzel tarafı, zaman zaman da serin bir hava getirerek insanları ferahlatıyor, rahatlatıyor. Piyasalarda da böyle zamanlar var tabii ki. Ya tabii ki bazen havanın çok, daha doğrusu denizlerin çok ısınması sebebiyle ve kuzeyden gelen poyraz, kuzeyden gelen rüzgarların soğuk rüzgarlarla birlikte birleşince adeta bazen fırtınalar, küçük tayfunlar, kasırgalar. Tabii bizim coğrafyamızda bunları görmüyoruz. Daha büyük denizlerin olduğu yerlerde. Şimdi diyecek ki arkadaşlar, ya ne diyorsun abi sen? <laughs> Ya işte bir e, saçmalama hakkımı kullandım. Bugün de ondan bahsedeyim dedim. Yani yaz rehavetinden dolayı ama e, güzel günler bizi bekliyor. Artık bazı şeylerde, e, konularda her şeyin sonunun geldiğini hep birlikte görüyoruz. Umarım memleket için çok güzel şeyler olacak. İyi şeyler olacağını düşünüyoruz. Şimdi size birkaç grafik göstereceğim ama önce bu çalışmada Ripple kriptolardan bahsedeceğim. Ve gümüş ve birkaç tane de trend e, örneği göstereceğim. Bu gösterdiğim trend örnekleri içinde e, negatif haberin gelme olasılığı, pozitif haberin gelme olasılığı. Aslında trendlere baktığımızda hangisinde negatif haber gel daha çok gelebilir, hangisinde pozitif haber daha çok gelebilir veya e, kararsızlık trendleri, testere dediğimiz trendler ama sadece bir trend yok tabii ki yatay piyasada. İki trend var. Yani güçlü yatay piyasa var, bir de zayıf yatay piyasa var. Bunları ben eğitimlerimde sık sık dile getiriyorum ve buna göre de trade etmek gerekiyor. Eğer yükselen trendi tespit ederseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz ve ne zaman iyi haber gelme olasılığının olduğunu biliyorsunuz. Tahmin edebilirsiniz. Ee, bu yatay piyasada için de geçerli. Ee, güçlü yatay piyasada pozitif haberin gelme olasılığının daha yüksek olduğunu, yüzde elli bir olduğunu söyleyebilirsiniz. Negatif yatay piyasada yüzde elli bir kötü haberin gelme olasılığını tespit edebilirsiniz. Bakarsınız, tamam yüzde ellinin üzerinde ihtimalle buradan kötü haber gelecek veya buradan yüzde ellinin üzerinde ihtimalle iyi haber gelecek diyebilirsiniz. Gelecek olan haber akışlarının ihtimallerini tespit edebilirsiniz. Yükselen trendde de, düşen trendde de. Tabii ben şöyle hemen grafiği de çevireceğim. Ama onun öncesinde ne diyoruz? Onun öncesinde tabii ki değerli arkadaşlar ben eğitimlerle ilgili birkaç konuya değinmek istiyorum. Özellikle bakın kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan bir tanesi. Gerçekten finansal piyasalarda Ben neden bunu söylüyorum? Tabii ki çok güzel eğitimler verenler, çok ciddi başarılı traderlar vardır. Eğitim veren vardır. Vermeyen de vardır. Tabii bilgisini paylaşmayan da vardır. O anlamda. Ama ben patenti olan eğitimlerimden bahsediyorum. Ve dünya patentini de almak üzereyim. Onu da zaten bahsedeceğim. Şimdi dolayısıyla kendinize yapacağınız en iyi yatırım. Her gün bir kere sabah piyasalar açılmadan önce, açıldıktan hemen sonra yaptığım bir sabah çalışması. Gün ortası çalışması. Sabah böyle demiştik. Bakın şimdi piyasalar böyle gidiyor. Böyle gidebilir. Dolayısıyla piyasa kapandıktan sonra ya kapanmaya kapandıktan hemen sonra da bir süre sonra altı ile dokuz arası akşam bülteni. Yani bakın bu piyasalar bugün böyleydi, böyle gelişti, yarın da böyle gelişme olasılığı var gibi yorumlar yaparak sizlerle paylaşıyorum. Sizler de hem anlattığım bu yorumlar üzerinden kendinize bir süre sonra aa tamam bu yükselen trend, bu düşen trend, aa bu zayıf yatay trend, bu güçlü yatay trend diyerek kendiniz oyun planları kurabilirsiniz, kurabiliyorsunuz. Ee, tabii ki bunları her zaman e, sizin özel mail adresinize gönderiyorum. Eğitim olarak bir yıl boyunca bunu gönderiyorum. Pariteler, bakın paritelerde neler varmış, emtialar, emtialarda neler varmış, kriptolar, kriptolarda neler var ki günde altı yüz tane kriptonu e, analiz edip mantığını anlatıp e, güçlü kriptolar, zayıf kriptolar, Bitcoin düşse dahi düşmeyecek, Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin'den daha fazla yükselebilecek kriptolar veya e, hisse senetlerinde endeks yükselse de endeksin üzerine getirip sağlayabilecek hisseleri bulmak marifet veya endeks düşerken düşmeyebilecek hisseleri bulmak veya tradersınız, profesyonel, endeks düşecek ama endeksten daha fazla düşebilecek bir hisseyi satıp endekste hedge etmek gibi. Bu mantıkla hareket etmek. Bunların hepsinin bir mantığı var. Yani bir meslek olarak ben bunları anlatıyorum. Yani e, tabiri caizse bu benim özel eğitimlerimde, özel eğitimlerimde var tabii ki. Özel eğitimlerimde bir meslek ediniyorsunuz. Yani özel eğitimlerdeki mantık tamamen bu. İnternet eğitiminde zaman içinde zaten bu mesleği ediniyorsunuz. Ve her gün de bu çalışmaları görüyor olacaksınız. Neyse çok uzatmıyorum. Hemen dönüyorum. Şimdi birkaç konuya döneceğim. Bakın grafikte bir e, dolar endeksi trend iki bin yirmi bir. Bakın iki bin yirmi bir yılında dolar endeksinde öyle bir güçlü trend var ki dönün iki bin yirmi birdeki e, Mayıs ayıyla iki bin yirmi ikinin Eylül ayına kadar olan ki süreçte gelen haber akışına bakın. E, yüzde altmışı hatta yüzde yetmişi diyeyim gelen haberlerin olumlu olduğunu, yani dolar endeksini desteklediğini göreceksiniz. Çünkü dolar endeksinin yükselişini destekleyen haberler gelecektir. Ve belli bir süre sonra E, gelen haberlerin zirveye ulaştıktan sonra zirve nedir? Zirveye nasıl ulaşır? Bunlarla ilgili tabii. Ondan sonraki süreçte de negatif haberlerin ağır bastığını göreceksiniz. Artık belli bir noktadan sonra negatif haberlerin etkisini kaybedip belli bir yatay banda girdiğini göreceksiniz. Bu bantta da negatif haber gelme olasılığıyla pozitif haber gelme olasılığının zaman zaman eşitlendiği, zaman zaman negatif haber olasılığının biraz daha fazlalaştığı ki bunların daha çok belli bir düşüş sonrası gelen yükseliş esnasında bu negatif haberlerin geldiğini göreceksiniz. Ve belli bir noktadan sonra da bu negatif haberin etkisiyle birlikte geri çekilmelerden sonra ya da bahanelerle bir şekilde tekrar pozitif haberlerin gelmeye başladığını göreceksiniz. Ama pozitif haberlerin çok etkili olmadığını, negatif haberlerin de çok böyle trend değiştirecek veya düşüş trendini daha da derinleştirecek haberler olmadığını göreceksiniz. Bunların hepsinin akıllı parayla bir ilişkisi, bir mantığı olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer elinizde bir oyun planınız da varsa istediği zaman piyasalar yükselsin, istediği zaman düşsün, yatay kalsın, güçlü yatay kalsın, zayıf yatay kalsın, problem değil. Önemli olan sizin buradaki grafiğe bakarak çizdiğiniz oyun planı, trendi bir disiplin içinde bir metot yöntemiyle kendiniz yorumluyor olacaksınız ve en azından nereye pasif alış yazmalıyım, nereye pasif satış yazmalıyım veya nerede aktif olmalıyım, nerede pasif, daha pasif olmalıyım. Bunların oyun planlarını kendiniz de zaman içinde çıkartıyor olacaksınız. Ben de zaten bu yöntemleri anlatıyor olacağım. Anlatıyorum. Şimdi yatay piyasa, güçlü yatay, zayıf yatay. Burada e, piyasanın moduna göre bundan bahsedebiliriz. Düşen trendde zayıf yatay, yükselen trendde de güçlü yatay ama belli bir yere kadar. Bakın şu bandı görüyorsunuz değil mi? Neredeyse iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıl boyunca devam eden bir süreç. iki bin yirmi dördün sonundan itibaren yaptığım yayınlarda hep bahsettim. Belki euro dolar paritesi e, o anlamda biraz daha bir on üçlerde, on dörtlerde, on beşlerdeydi. Dolar endeksi yüzlerdeydi. yüz onlara kadar gelen süreç. Ondan sonraki tabloyu da zaten biliyorsunuz. Ben e, yüz ondan beri euro dolar paritesinde, şey pardon, dolar endeksinde e, doksan beşlere, doksanlara kadar potansiyelden bahsediyordum. Bakın bu süreç boyunca dolar endeksini düşürecek, aslında dünya risk iştahını olumlu etkileyecek pozitif haberlerin geldiği süreçleri görüyoruz. Bunların hepsinin de yükselişlerinde biraz satış fırsatı olduğundan bahsediyoruz ki bu dolar endeksini destekleyen haberler bunlar. Bu yükselişler, bu spike'lar, yukarı hareketler. Ama ana trende bakın belki on tane haber gelmiş burada. Dolar endeksini destekleyecek haber gelmiş ama trend hep aşağıya gelmiş. Neden acaba? Evet, bunun mantığını da anlatıyor olacağız. Ve bunların satış fırsatı olduğunu mantığını da anlatıyorum. Anlatmak e, sisteme göre e, bu noktada benim için kolay. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi çok uzatmayayım. O zaman geldiğimiz noktada e, birkaç grafik göstereceğim. Mesela ne göstereyim? Ripple. Bakın arkadaşlar, Ripple artık büyük olasılıkla şöyle alacağım.
Hemen şöyle alayım. Ripple'da e, bir önceki yayında bahsettim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama şunu söyleyeyim. Ripple'da hemen şöyle bir şey göstereceğim. Göstereyim. Bakın daha önce Ripple'la ilgili e, altı Kasım Ripple için önemli bir gün dedik. Ne zaman? Tam kırk sekiz saat önce. E, ikinci dalga Ripple'da yükselişin başladığını e, anlatmaya çalıştım. Ne zaman? Bugün pazar, cuma, cuma günü. Cuma günü yazdım. Pazara dikkat. Pazar günü özellikle bakın pazar günü özellikle saat dörtten sonra ya dikkat. Öğleden sonra artık hazır olun. Ripple'da büyük yükselişin son kırk saat, kırk sekiz saati büyük yükselişin, yani şu Temmuz ayında beklediğim büyük rally'nin ilk fitil ateşi ate-, ateşlenecek diye, ilk fitili ateşlenecek diye söyledim. Ve biz şurada olduğumuzu şu an için tahmin ediyorum. Ve şu hareketi önümüzdeki günlerde göreceğiz. Orta uzun vade zaten tabloyu biliyorsunuz. Şu an Ripple'da bugün itibariyle, şu dakika itibariyle yükseliş neredeyse kaçı gördü bakalım. Hemen bakın bu grafikte e, Ripple Bitcoin grafiği X R P B T C'ye alacağım. Şu an iki yirmi yedi. Yani e, kaçları bulmuşuz? yüzde üçleri bulmuş olmamız lazım. Evet, yüzde üç on. Sabahta mesela bir hatırlatma olarak bu kırk sekiz saat önce paylaştığım e, tweetimi paylaşmak anlamında bir e, duyuruda bulundum. Bugün dikkat diyerek paylaşımım oldu. Şimdi o zaman geldiğimiz noktada şu an için gayet gidiyor. Bugün nereden Ripple? Bu senaryoyu takip ediyoruz. Biliyorsunuz ben Ripple'ı yani defalarca yakaladığımı e, birçok arkadaşım biliyor. Yani şu rally'yi yirmi dört saat öncesinden aynen şöyle bir yükseliş. Umuyorum ki böyle de bir yükseliş göreceğiz. Başladığını düşünüyorum. Ripple'da e, çeşitli defalar e, saatler öncesinde yüzde seksen, yüzde doksana vuran yukarı hareketlerin hepsini yakaladığımı zaten biliyorsunuz. Bir, birçoğunu yakaladığımı biliyorsunuz. E, tabii ki zaman zaman verdiğim mesajların kısa vadede gerçekleşmediği zamanlar oldu mu? Oldu tabii ki. Hatta bir hafta, iki hafta, üç hafta bekleyen, dört hafta beklediği zamanlar da oldu. Ama genel büyük resimden her zaman yakaladığımı net olarak söyleyebilirim. Şimdi belki insanlar son dönemde Ripple'da birin altını konuşuyor. Ama ben diyorum ki dört buçuğu göreceğiz. Ha, ben diyorum göreceğiz. Biraz e, amiyane tabirle şey o gelmiş olabilir ama e, göreceğimizi düşünerek bunu <laughs> söylüyorum daha doğrusu. Şimdi o zaman dönelim. Nereye? Başka bir şey daha var. Dönelim borsaya. Bakın borsa, Borsa İstanbul. Senaryo nasıl çalışıyor? Şöyle bir bakayım bakın. Bu on bir Haziran'da çizmiştik. Gayet güzel. X U yüz.
Senaryo şuydu. Benim çizdiğim senaryo. Şu hareket, şu ve şu. Değil mi? Bakalım o senaryo nasıl gelişiyor. Şu hareket şu ve şu. Bakın on binler civarında bir dinlenme modu. on binler civarında, on binlerin hemen üstünde bir dinlenme modu. Gerçekten bakın on binin hemen üstünde şu bölgede bir dinlenme. Yani şu an içinde bulunduğumuz aralık bu bölge iki günlük dinlenme. Belki birkaç gün daha gelebilir. Ama sonrasında değerli arkadaşlar çok daha büyük yükseliş bizleri bekliyor. Ben zaten endeksin üzerinde getirilere odaklanmış bir şekilde paylaşımlarımı yapıyorum. Endeks yüzde yirmi yükselirse benim tavsiye ettiğim, benim söylediğim, benim paylaştığım, benim işlem yaptığım hissenin endeksin üzerinde getirmesi gerekir ki başarılı olalım. Umarım anlatabiliyorum. Veya düşerkenki süreçler. Bunların hepsini bir önceki videoyu şöyle yapabilirsiniz. Bakın mesela bu videoyu da şu an beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz.
Recber eğitim
Ben mesela şu an için canlı yaptığım video canlı yayın yapmıştım.
vardır.
Bunu beğenebilirsiniz. Bunu şöyle şuradaki beğeniyi bir iki bin beş yüz üç bin yaparsak süper olur. Bu beğeniyi de en azından bir on bin yaparsak güzel olur. Bu şu anki videoyu da aynı şekilde sizden e, isterseniz yapabilirsiniz tabii ki. Abone olun, beğenilerde bulunun gibi. Şimdi Ripple dedik. Borsa İstanbul dedik. Borsa İstanbul'da beklentim olumlu. Kağıt bazında da e, her gün eğitim grubunda zaten paylaşımlarım oluyor. Twitter'dan da ara ara paylaşıyorum. Şimdi buradan hemen dönüyorum. Nereye dönelim? Buradan, buradan nereye dönüyoruz? Bakın gümüşe dönüyoruz. Ama gümüşten önce şöyle bir şey var. Bakın bu gümüş. Şimdi gümüşte altınla ilgili beklentim biliyorsunuz. Oraya da değin, değiniriz daha sonraki videolarda değiniriz. Ama şu an için, şu anki durumda gümüş Cuma günü son dinlenme istasyonuna geldi ve buradan sonra büyük olasılıkla şöyle bir hareket içinde olacağını düşünüyorum ve size bir, bir şey göstereceğim. Bakalım bu ne kadar gerçekçi, ne kadar gerçekleşecek. Gümüşün önümüzdeki yirmi günlük trend hareketinin oluşması ihtimali. otuz yedi seksen, otuz sekiz buçuk, otuz dokuz buçuk, otuz dokuz seksen, kırk bir yirmi beş, kırk iki kırk üç, kırk üç elli, kırk üç kırk, kırk beş bakın kırk iki buçuktan sonra bir geri çekiliyor. kırk beş yirmi, kırk altı elli, kırk yedi yetmiş, kırk dokuz elli bir, elli beşe kadar potansiyel var. Önümüzdeki on, on bir, on iki, on üç bakın arada dinlenmeler duruyorum. Orada sıkışıyor. Bir simülasyonunu yaptım ve rakamsal çalışmasını yaptım. Ve sanıyorum ki şöyle bir şey olacak değerli arkadaşlar. Günlük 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 gideceğiz. Sonra dinleneceğiz. Sonra tekrar açıkçası biraz daha şöyle almam lazım. Şöyle yapacağız o zaman bakın.
O grafikten de bakabilirsiniz. Şöyle sonra şöyle bir dinlenme gibi. Bakın elliye kadar. Önümüzdeki süreçte böyle bir ihtimalin olduğunu düşünerek gümüşü paylaşmış olayım. Evet, durum şimdilik bu. Siz eğer e, dediğim gibi eğitimlerime katılmak isterseniz buyurun. Ben e, sizlere otuz yedi yıllık tecrübemi paylaşıyorum. Hiçbir yerde iddia ediyorum bulamayacağınız sistemlerden, yöntemlerden bahsediyorum. E, çünkü kendi geliştirdiğim sistemler, kendi okumalarımla, kendi yorumlarımla ve sadece bir şey çalışıyorum. Bar grafik çalışıyorum arkadaşlar. Yani bar grafik çok basittir. Mum grafik kafa karıştırır. Ne kadar basit, görme ne kadar basit, ne kadar temiz o kadar iyidir. Sadece bakın şuna bakarak dahi bakın. Ne bir hareketli ortalama, ne bir e, indikatör. Hiçbirini dikkate almadan dahi bu çalışmaları kendiniz yapabiliyor olacaksınız. Mantığını anlatıyorum. Bunun üzerinden birlikte iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Evet. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ben herkese bol kazançlar diliyorum. Bu videoyu beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız mutlu olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.